Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Fatih Mehmet. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar bir ayımız tamamlandı İrlanda'da. Bunun hakkında da birkaç video çekmiştim sizlere. Sorusu olan arkadaşlar bana yorumlarda ulaştılar. Onlara da elimden geldiği kadar cevapladım. Soru, soru sormak isteyen herkes yine yorumlardan sorularını sorabilirler. Gördüğümü, bildiğimi sizlerle paylaşmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyarım. Arkadaşlar bir ay tamamlandı. Bu bir ay içerisinde neler yaptık, neler ettik hemen sizlere onları söyleyeyim. Öncelikle gelmeden önce buraya gelmeyi düşünenler varsa veya Avrupa'da herhangi bir yere gelmeyi düşünenler varsa, bunu sadece İrlanda olarak da kısıtlamamıza gerek yok. Gelirken nerede kalacağınızı belirten bir yazı bulunması gerekiyor. on dört gün boyunca siz nerede karantinada kalacaksınız? P C R testinizin negatif çıkması önemli değil. P C R testinin negatif çıktıktan sonra da on dört gün boyunca kendinizi izole etmeniz gerekiyor. Ben okulun yurdunda kalacağım için, resmi bir yer olduğu için ben direkt girişte pasaport kontrolünde bunu gösterdim. Onlar da tamam dediler. Eğer siz on dört gün boyunca nerede kalacağınızı bir şekilde belirtmezseniz size almama hakları var. Bunu asla aklınızdan çıkartmayın. Ben gelmeden önce e, Türkiye'de e, Worldwide Kariyer Funda Üzer Hoca tarafından buraya yönlendirildim. Sağ olsun benim tüm işlerimi burada halletti. E, sürekli iletişimdeydi. Onun, ona da e, sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Benim buradaki işlerimi halletti. Tüm belgelerim hazır bir şekilde ben buraya geldim. Arkadaşlar burada zaruri ihtiyaçlarınızı, bu on dört gün içerisinde olan zaruri ihtiyaçlarınızı şu şekilde karşılıyorsunuz. E, haber veriyorsunuz. Ben böyle böyle markete gidiyorum. İşte böyle önlemlerimi aldım tarzında bir bilgilendirme geçiyorsunuz. Ona göre çıkabiliyorsunuz. Kafanıza göre asla çıkamıyorsunuz. Buradaki hükümet işleri biraz ağır ilerliyor. Hatta biraz değil, baya baya ağır ilerliyor. Burası Türkiye'den o konuda daha kötü. Çünkü burada e, e, şu anda hiçbir mağaza, hiçbir ofis açık değil. Yani e, hükümet binaları kapalı, dışarıdaki her yer kapalı. Normal şehir içerisinde karantinanız bitti, gezmek istediğiniz gerçekten bir ölü şehirde, hayalet şehirde geziyormuşsunuz gibi bir imaj var. Her yer kapalı. Sadece hazır yiyecekler alabileceğiniz yerler açık. Onda da giriyorsunuz, paket halinde alıp Türkiye'de olduğu gibi ya arabanın içerisinde yiyebiliyorsunuz ya dışarıda kimseye ilişmeden yiyebiliyorsunuz. Ee, burada hükümet yerlerinin kapalı olması da çok ayrı bir problem. Çünkü buraya geldiğiniz zaman yapmanız gereken şeyler var. Öncelikle herkesin de bahsettiği bu G N I B problemi var. Yani bu G N I B nedir? Göçmenlik bürosuna geldiğinizi bildirmeniz gerekiyor. Bu şu anda ben randevusunu alamadım. Ve bu randevuyu almak isteseniz bile sizi iki üç ay sonrasına atıyor. Çünkü dediğim gibi şu anda hiçbir yer çalışmıyor. Peki her yer kapalı. Ee, ağır işlere baştan alışmanız gerekiyor. Bunu aklınıza koymanız lazım. Hiçbir şey burada düşündüğünüz gibi hızlı ilerlemiyor. Hatta bu video biraz da eleştirisel bir noktada olabilir. Çünkü gerçekten ben bazı konularda isyan eder duruma geldim. Dediğim gibi hükümetin işleri çok ağır. Aşırı ağır. Ee, burada P P S denen, yani bu sosyal güvenlik numarası denen bir numarayı temin etmeniz gerekiyor. Onu normalde e, burada, burada erken gelen arkadaşlar dokuz ayda alan, alamayan bile olmuş. Bakın dokuz ay sürmüş. Benimkini okul halletti. E, o yüzden bir haftada geldi. Bu benim şanslı olduğum noktalardan bir tanesiydi. Ama normal sürede devam edecek olursanız, başka okullarla gelecek olursanız, başka okulların tabii ki Yöntemini, tarzını bilmiyorum. E, bu çok uzun zamanlar olabilir. Bu da size niye etkiliyor? Bu, eğer bu sosyal güvenlik numaranızı alamazsanız burada çalışamıyorsunuz. Bakın en büyük noktası bu. Yani bunları önden ayarlamanız gerekiyor. Tabii ki her şeyi buraya gelmeden çözemezsiniz. Mümkün değil. Ama bu tür ağırlıklara baştan alışmanız gerekiyor. Günlük hayattan biraz da size örnek vereyim. Hiçbir mağaza açık değil. Dışarı çıkıp gezdiğiniz zaman gerçekten sanki bir ölü şehirde geziyormuşsunuz gibi bir imaj var. Bana gelmeden önce de böyle söylüyorlardı. Aslında ben tam böyle Türkiye'ye kıyas ettiğim zaman ya ne kadar kapalı olabilir ki diye düşünüyordum ama gerçekten çok fazlasıyla kapalı. Bunu asla unutmayın. Bir yerde bunalıyorsunuz. Yani bu bir ay evet biraz zor geçti. Kolay olmadı. Burada Türkiye'deki gibi maske zorunlu değil. Bu güzel mi kötü mü artık bunu siz bileceksiniz. Yani maske zorunluluğu yok ve insanlar genelde dışarıdayken eğer, çünkü dışarı çıkmak da yasak değil. Sosyal mesafeye çok aşırı derecede uymuyorlar. Zaten videolarımda da ben belirttim. Sosyal mesafe kurallarına çok uymuyorlar. Geçen hafta pazar günü hava iyiydi. Bu son birkaç gündür bayağı rüzgarlı ve yağmurlu. Çok kişi dışarı çıkmıyor ama havaların iyi olduğu zamanlarda insanlar gerçekten işte kahvelerini, sandviçlerini alıp bu burada kanalların, parkların kenarlarına gidip oturuyorlar. Ee, ama sosyal mesafeye kesinlikle uymuyorlar. Bunu ben de gördüm. Sayı bu şekilde nasıl azalacak, nasıl azalmayacak onu da ben de anlamadım. Çünkü Türkiye'den soran arkadaşlarım var oradaki durumlar nasıl diye. İzah edip gösterdiğim zaman onlar da inanamıyorlar, şok oluyorlar. Ee, Türkiye'nin Covid kuralları buraya göre daha fazla. Bunda hemfikiriz. Yani Türkiye'deki uygulanan kuralların sertliği buraya göre daha fazla. Türkiye'de dışarıda maske takmanız gerekiyor. E, polis kontrol ediyor. Burada polis olarak adlandırılan gardalar var. Gardalar e, sadece sizin bulunduğunuz yeri beş kilometre etrafında terk etmemeniz gerektiğini söylüyorlar ve sürekli kontrol ediyorlar. Türkiye'deki gibi de işte arabanın markasına, modeline veya kişiye göre bir ayrım yok. Burada gerçekten herkesi tek tek durdurup nerede ikamet ettiklerini, ne yaptıklarını, nereye gittiklerini soruyorlar. Ona göre karar verip bir kısmında, yani büyük kısmında geri döndürüyorlar. Yani siz bulunduğunuz beş kilometreyi asla terk edemiyorsunuz. Ek bir bilgi olarak vereyim. İrlanda özelinde bunu söylüyorum. beş Nisan'dan sonra buranın biraz açılacağı söyleniyor ama o da tam net bir bilgi şu anda değil. Ee, yine Haziran'ı bekleyecek diyenler var, Mayıs olabilir diyenler var ama şu anda görünen bir beş Nisan'da deneyecekler gibi duruyor. Çünkü çok sıkıldık. Gerçekten buradaki insanlar da, İrlandalılar da, buraya yabancı gelenler de hepsi çok sıkılmış durumdalar. Zor geçiyor. Mahkum olmuş durumda kalıyorsunuz. Okul ve iş için hemen size bu şeyleri söyleyeyim. Çünkü okul ve iş olanakları anlamında çok sorular geliyor. Öncelikle şu anda dil okulları için elçilikler başvuruları kabul etmiyor. Başvuruları alıyor ama şu anda bekletiyor. Dediklerine göre dil okulları için özellikle Haziran ayına kadar beklemeniz gerektiği söyleniyor. Bu çok ince bir noktası. Haziran ayına kadar bu bekleyecek. Haziran ayından sonra neye karar verecekler, ne yapacaklar? Onu master ve doktora için de Facebook grupları kabul etmiyor diyorlar, bekliyor diyorlar ya da olabilir diyorlar ama bunu iyi araştırmanız gerekiyor. Dediğim gibi ben e, Orada Türkiye'deyken Worldwide Kariyer aracılığıyla gelmiştim. Funda Hoca aracılığıyla. Onun gibi, onlar gibi bilgili insanlarla görüşüp e, o konu hakkında bilgi alırsanız sizin için çok çok daha iyi olacak seviyedeler. Burada e, randevuların sürekli eksik olması, e, sıraları beklemeniz, e, randevuların birkaç ay sonra olması sizi gerçekten çok büyük sıkıntılara itiyor. O da çok ayrı bir nokta. Ee, burada benim gözüme çarpan en büyük, en böyle rahatsız eden şeylerden bir tanesi de şuydu. Burada homeless denilen, evsiz denilen kişiler aşırı fazla arkadaşlar. Dışarılarda gerçekten çadırların içerisinde insanlar yatıyor ve dilenciler burada çok fazla. Gerçekten artık bir yerden sonra siz rahatsız olmaya başlıyorsunuz. Yolda yürürken tedirgin olmaya başlıyorsunuz. Ee, ve Türkiye'ye göre bir kıyas daha yapayım. Türkiye'de hangi şehirde, hangi semtte yaşarsanız yaşayın, tabii birkaç spesifik olanlar haricinde istediğiniz gibi dışarı çıkabiliyorsunuz. Burada emin olun böyle hava karardıktan sonra, özellikle hani böyle buranın saatiyle söyleyeyim, böyle altıdan yediden sonra hava, hava böyle karardıktan sonra arkadaşlar dışarı çıkmak çok zor ve tehlikeli. Çünkü her tarafta bu junkie dedikleri böyle serseri tipli insanlar var ve insanlara saldırıyorlar. Daha geçen gün bir hafta falan önce merkezde yürürken gerçekten yerde böyle geceden kalma bir arbede izleri gördüm. Yerlerde kanlar falan vardı. Büyük ihtimal birilerini bıçaklamışlar. Haberler de çıktı hatta Facebook'ta. Bunlar çok tehlikeli durumlar. Zaten normal zamanlarda da burada öyle çok fazla gece dışarı çıkılmadığını bana söyledi burada yaşayanlar. Hani o da çok ayrı bir noktası. Bu yani sonuç olarak özetlememiz gerekirse buradaki durum şu anda en yüksek seviyede kapalılık devam ediyor. Yani lockdown en yüksek seviyede devam ediyor. Ne kadar daha böyle devam eder? Nasıl daha gidecek? Şu anki görünen beş Nisan olarak görünüyor. Bunu sadece dediğim gibi İrlanda olarak düşünmeyin. Avrupa'nın tüm noktası şu anda bir kapalılıkta. Ben de size çok dışarıda çekim yapamıyorum. Çünkü çok aşırı dediğim gibi bir rüzgar var, yağmur var. Burada havanın ne olacağı hiç belli olmuyor. İki dakika sonra bir bakıyorsunuz yerler sırılsıklam olmuş, müthiş bir fırtına çıkmış. Hani size daha böyle havalar düzeldikçe dışarıları da göstermek istiyorum. İşin açığı hep gezdiğim yerler, çıktığım yerler, ben de beş kilometre çapında çok bir yere çıkamadığım için hep aynı yerleri geziyorum. O yüzden sizleri de böyle darlayıp bunaltmak istemiyorum. Hep aynı şeyleri göstererek. Ama e, biraz daha havalar düzelmesiyle, özellikle şu Nisan'dan sonra, bu da benim en büyük umudum. Nisan'dan sonra şöyle havaların biraz daha açılmasıyla, e, havaların diyorum çok özür dilerim, mekanların açılmasıyla biraz daha güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Ha buradaki güzel olan noktaları şu. Burada çok güzel böyle sosyal alanlar var. İşte güzel büyük parklar var. İnsanlar oralarda vakit geçiriyor. Size, sizlere biraz daha oraları da göstereceğim. İş anlamında da hemen size şun, şunları söyleyeyim. E, şu, burada şu anda bir istihdam olayı mevcut. Fakat e, özellikle okumaya gelecek insanlar, yani dil okulu, master, doktora tarzı gelecek insanlara verilen vize tipinden dolayı her işe öyle kafanıza göre giremiyorsunuz. Gelmeden önce bunu da araştırmanızı şiddetle tavsiye ederim.
Çünkü burada vize tipi çok önemli. Şirketler şu anda burada sponsorlukları bir kenara atmışlar. Ee, malum yani onlar da ne yapacağını çok bilmiyor. Mesela benim şu anda bulunduğum okul ders programını yüz yüze eğitime göre yapmış. Şu anda yine online olarak devam ediyor eğitim. O bile bir sıkıntıya itiyor sizi. Yani ne yapacaklarını emin olun bilmiyorlar. O, o çok büyük bir tedirginlik ama gelmeden önce bunları araştırırsanız, bunları da öğrenirseniz ve aklınıza bir soru gelirse bana sorarsanız ben de gördükçe, öğrendikçe, tecrübelerim arttıkça size daha iyi cevaplar verebilecek duruma geleceğim. Ee, daha rahat çözebilirsiniz. Ee, son olarak videoyu kapatmadan önce eğer desteklerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Her, herhangi bir sorunuz olursa, ne sormak isterseniz bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler. Kolay gelsin.